Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıktan da anlayacağınız gibi şeydi, tam 15 kademeye kasıyorum da bu ne lan? Ha, ücretsiz 500 kredi veriyor. Alalım. Beleşi severiz. Bu arada yeni karakter gelmiş. Bu arada bu videoyu izlenirse Sandy'yi de 15 kademeye kasıyorum. Şey gelecek videosu. Kuzi geliyor diye işte karakter geliyor diye şey vermişlerdi haber. Allah Allah.
Gece saat 4'te çıkarlar. Sabahleyin de 8'de pazarı satarlar.
Şöyle yeni etkinlik mi gelmiş? Ben bayağıdır BS'ye girmiyordum da. Katana Krallığı Savaşı mı?
Şimdi eskiden telefon denen bir şey yoktu.
Allah Allah.
Pazara gidiyordu millet. Şimdi internet, her şey internet.
Neyse, lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim.
Kim yapıyor bunu? İsmail yapıyor. İsmail arıyor.
Herkese hayran kutlu. Bu arada bugün 23 Nisan. Çok iyi. Bugün 23 Nisan. Na na na. Colt gel bebeğim. Oo bak burada şimdi seni beleşe elmeyi.
O da çıktı
Nani gel gel gel. Gel bile bile. Aa, tek attım. <laughs> Tek attım. Tek attım. Hop buradan bir hop iki hop üç. Çok kolay bir şekilde yapıştırdık. Gel gel. Sen neyine güveniyorsun? Ha arkadaşlar bu arada yeni aldığım için karakteri. Yani birkaç gün oldu da videoyu şimdi çekmeye karar verdim. <gasps> 1 2 3 4. O yüzden şu an botlarla oynuyoruz. Ne yazık ki. Bu güncelleme güzel olmuş bence. Neyse. Yo Hulk, yo Hulk, yo Hulk. Colette. Colette de nereye geliyor? Sen nereye geliyor? İlklerimi de sordu. Yağız Efe. Yağız Efe.
Bu arada ben bilerek oyun oynamıyorum. Yani şey anlamda oyun oynamıyorum.
Eskiden
Nasıl desem?
Şimdi millet dağlarda affedersin hayvan gibi yayılıyor, dinleniyor.
Yani gerçek oynamıyorum. Gerçek gücümü göstermiyorum. Gerçeği göstersem bütün maçları kazanırdım.
Bakıyorlar. Toplamadığı ot yok.
Heh, bak 2 saniyede aldım adam.
Mel hocam toplamaya, Mel hocam toplamaya gidiyor.
Gel gel.
Biz niye kaldırıp toplamadık?
Sen kimsin lan?
Kaldırıp toplamaya gidiyor.
Ha sen kimsin oğlum? Ha?
Kaldırıp niye toplamadık?
Gel gel. Ha, gel gel. Gel gel gel.
Ya,
Ben seni buradan bir öldürmem.
Bizim
Gerizekalı.
kaldırıp da inerken kırçayı
Bu kadar kolay aga.
evet.
Kırça kırça Kalburuk yiyordu.
Botlar çok kolay arkadaşlar.
Ispanak.
Çiçeğinden kavurup yiyorlardı. Sapını da turşu kuruyorlardı. Turşusunu da yaprak kuruyorlardı.
Aynı ıspanak gibi
Var mı lan bana yamakan? Şöyle ikiniz de. O 9 yük oldu.
Kırçayı ne yapayım? Kırçayı.
Birisi vardı da uzaklaştı, kalmış.
Yaptın alın onu.
Bakın çok kolay bir şekilde kazanıyoruz.
Tam bu ayda olunca kavrulsun ama yok. Nisan ayında olacak.
Yani daha kazanmadık derken konuşmayalım şimdi. 12 yük oldum. 12 yüklük şey var.
Böyle
Gel amına ki.
soğan gibi çiçekli
El biliyor. Gel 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 gel.
beyaz soğan çiçekli.
Ona. Bam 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 bam. Be be bam. Çok kolay oldu. Bak 7 adam öldürdük. 7. 7 7. 7 bir de. Çık çık. Böyle böyle. Herkes bize hayran.
Şu çiçek ama kaynıyor. Halasına götürmüş, köyde topla. Topla gel.
Yanımda kim varsa direkt onu öldüreceğim.
Tam buradan geldi yayılıyor.
Üzgünüm. Üzgünüm. Üzgünüm.
Ana benim köyde vardı. Dağlardan topluyor.
Almayı unuttuk. Frank gel koçum. Beni yorma bak. Öleceksin sen.
O bıçak dedim Bunu böyle
Gel gel. Sen kimsin oğlum? At at. Boşa al bence. Gel. Neredesin?
topla.
Ya sen kim oluyorsun ha? Sen kim oluyorsun? Allah.
Şimdi bıçak
Şuradan 200'e de alalım.
Çok
Çok.
bıçak.
Hadi süre de olmadan olmadı.
Kenarına işte kazaya koydu.
Hadi gelin arkadaşlar.
Kenarlarına çıkar.
Bakın burada kardeş varmış.
Kaz ayağı derler.
Çilimi çalıyor.
Kaz ayağı da böyle olur.
Gel.
Böyle değil, böyle. Şöyle. Kaz ayağı yer.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Çıkmıştır, kedi tırnağı çıkmıştır.
Dedem sakalı. Gerçek çok
Aha orada tamam.
Dedem sakalı. Bunlar
Abi 11 gün ve hiçbir bok yapamam.
Ben
Gri. Gel koçum gel gel. Gel bile bile bile. Gel, gel, gel. Ama zaten 3 vuruşunda gideceğim.
Ha, nasıl sallanıyor?
Neyin ne kafasını yaşıyorsa.
İstanbul'a mı?
He.
Hay neyin kafasını yaşıyorsa.
Canlı yayında çıkmış. Şu kadın gerçekten bayağı sallanmış lan.
Ne?
Kapı kalktı, kokuyor, açılıyor, lamba bak.
Acaba şeyle bütün herkesi öldürebilir miyim?
Köye gidecek, gidecek.
Hadi bakalım. Göreceğiz, göreceğiz.
Zamanı var ya.
Zamanında geri gidecek.
Artık yavaş yavaş gerçek oyunculara geçeceğiz. Herkes bize hayran. Arkadaşlar. Buraya gel. Aa. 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 Kastamonulu, Kastamonulu. Bak sıra 9'da bile 0. Bak o kadar kolay ki bosslarda. Sıra 9'da bile olsa kupa verme. Yani kupa eksi kupa yemiyorsun. Konuşamadım. Kim o? Eş. Eş birazcık sıkıntı olabilir çünkü tank bir karakter. Bizde neydi? Oğlum Shelly neydi la? Suikastçı mıydı?
Bayramda adamlar bayramda
Gel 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 gel. Bile bile bile.
Ki eski köyden ses geliyor. Başka bir hafta sonu bir de
Bunlar çok normal şeyler. Çünkü gerçek oynamıyor. Gerçek oynasam bütün herkesi gebertir ve birinci olurum. Gerçek oynayayım mı?
İster kendine
Tam bu tür gerçek oynayacağım.
Herkesin başı cennet kapıdır.
Yani işte
Sana cennete koyarlar, cehenneme koyarlar.
Dedem öyle dedi.
Hiç de konuşmayacağım.
Her gün sabah kireç koyuyorsun Kireç dedi kireç.
Satmaya çalışıyorlar, satmaya.
Kireç koyuyorsun ben de tereyağı koydum ya. Böyle tereyağı yedim. Ama televizyon Oo, iyiyim de var. Aynı çağırdı.
Zamanında da kullanmayacağız. Değil değil değil. Parayla da salamıyor. Yok olur.
Parayla ya.
Bugün de evin komple bütün bunlar koydular diyor. Değil mi?
Çok kolaydı.
Bunu zaten
O sırada ölen ben. Gerçek oynamak istemiyorum çünkü ben sıkıcı oluyor. Eğlenemiyorsunuz. Her maçı kazanıyorum. Bağıramıyorum. Herkes bize hayran.
Miraç üşümüyor musun sen? O kapatayım bari soğuk lan.
Şöyle iki yükümüzü buradan aldık arkadaşlar. Videomuz çok güzel gidiyor. Gel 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 gel. Gel bile bile. Gel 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 gel. He. Herkes bize hayran. Şimdi yavaştan ortaya girme vakti geldi. Tam kimse yok şu an. Gelirlerse anlayacağız. Bir, iki, üç. Hadi. Bir tane daha vurayım. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bu arada bilerek öldüm.
Kaynanası da büyük oldu.
Her maç birinci olursam sıkıcı olur diye düşündüm. Bence artık ilk gerçek maçımıza girme vakti geldi. Galiba.
İşte bak kaldırıp topluyor. Ha onu kaldırıp topluyor.
İlk gerçek maçımız değil mi lan yoksa? 15 kademeden sonra gerçek oyuncular gelmiyor muydu? Allah Allah.
Yok kız şey ya Ünlü ya bizim kız da Şahin'de kız. Ordu'du Ordu'du. Ordu'da kızı.
O bunun çabuk direği ne yapıyor lan? Alıyor mu? Turşusunu yapıyorlar, kavuruyorlar.
Evet, daha dedim ya.
Yok, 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 yok.
Yağmur rüzgardan bir yana doğru esiyor.
Geçen sene sen bakıyordun.
Getirdim fotoğrafını oraya gidiyor.
Oynuyor.
Güzel yağıyla soğanla kavuruyor, yumurta kırıyor. Güzel oluyor
Buraya gel.
Üzümü de öyle kavuruyor, kırıyorlar yumurta
Hot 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 hot.
İnsan yağmur da seyreder.
Kabalak diyorlar.
Ça. Gel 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 gel. Gel gel bak buraya gel.
Nur! Ya şu bahçedeki evvellikleri oğlum kocaman toplasaydın bari.
Buraya gel. Sihir yapıyorum. Ne yapıyorsun? Buraya gel.
Ama şöyle oluyor.
Buraya gel.
Çiçekli oluyor ya. O ucu oluyor. Bak şu sapını turşulu yapıyorlar.
Ha doğru, 100 kupadan sonra oluyorduk değil mi?
Yapıyorlar.
Ve bu maçtan sonra artık gerçek oyunculara geçiyoruz. Tek sıkıntı karakter Finx. Of of of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Fındık bahçeleri falan var onun annesinin.
Gel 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 gel. Gel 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 kolay.
Çiçek oluyor çiçek.
Gel. Bak neyin kafasını yaşıyorsun Barley? Sen kimsin oğlum?
Toplamıştı.
Gel.
Özüne şey düşürdüm.
Bir.
Kökünü.
Ay.
Ya.
Ölmedi. Tahmin ettiğim gibi olmadı. Duvarın içindeyken hiçbir şey bize vuramaz. Gel gel. Gel.
Bu da anası.
Tamam, artık birinciyiz.
Böyle video falan çekiyor.
Hop.
Annesi babası şeyleri takip ediyor ya.
Bunu deyip ölmem peki.
Bunları ailesi.
Ve artık ilk gerçek maçımıza giriyoruz.
Bunlar da kimin ne yaptığını
Uhu! Na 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 na. Ve ilk gerçek maçımız. Galiba.
böyle video falan çekiyor. Günlük yaşantılarını da çekiyor.
O çok iyi, çok iyi, çok iyi.
İslam iyi dedi.
Buraya gel. Oraya gel. Yılan geliyor. Kesin bu adamların kupaları çok düşüktür bu arada. Net. Kim öldürdü lan? Ben vurdum mu lan? Bu kimin donu? Babamın donu.
Hayran. No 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 no. Watch. Olmadı. Neyse.
Sabahın doyumunu yapacağım ben.
Yani yılan arıyor. Radex Sigma.
Yağmur
Hayran. <gasps> Hadi canım. Hayır ya, ben zaten kendi yıldız gücümü seviyordum.
Bana söylerken
Efendim baba.
Getir.
Tamam. Gizemli. Hediyesi zaten. Hayır. Oha. 93 kupa geldi.
Hava var ya, hava yağıyor ya.
Ha bu Erkan amcasının karısı mı?
Küllüğün nerede baba?
Dur onun da kurtuldu.
Orada anam
Şuradan şunu alalım. Baba küllüğün nerede?
Oğlum bir yerde baksana. Benim o şeye bak, kenara bak. Hasan orada çıplak nerede?
Ha bak şu ara şu gelen de karnını.
Buldun mu?
Buldum.
İlacı onun da.
Hadi çabuk.
Ha, adam. Ha şu ya.
Herkes bir zaman
O da
savaşlar. Ben zaten kendi yıldız gücümü seviyordum ki. Neyse. Zıp zıpız oğlum biz. Zıp zıp. Oğlum düşünsenize bundan da efsanevi geliyor bir tane. Ya Hulk. Ta. Ne? Aa, mega büfe. Kulübüne sushi topla. Başlamasını. Çok güzelmiş lan. Herkes bir hayran.
Anne nereden çocuğu mandilleri çıkartıyorlar.
Aa, dur. Soygun mu girsek? Şöyle bol duvarlı bir şey var mı? Bir harita.
İsmail
Bak bol. Bu zaten güzel. Yok. Oo, yeni harita gelmiş.
Seni yapayım,
Ya da yok ya.
Bu ne?
Ya bu ya bunu kesin.
Yok.
Araba nerede?
Hesaplaşma güzel.
Garaja çektim. Yer bulamadık. Kendi arabamızı koymaya kaldık.
Tek hesaplaşma.
Garaja
No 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 no. Sıkma sıkma. Aha, artık gerçek oyuncularımız geldi.
Miraç şarjımı bitirme Miraç. Miraç tableti koyup telefonu aldım senden biliyor musun?
İlk gerçek oyuncularımızla maçımız arkadaşlar.
Vallahi senden bıktım Miraç.
Onu video çekiyorum. Gel gel.
Aha kart.
O fazla vuruyormuş. Gel lan gel.
Yağmur yağdı açtım ve
Gel. Gel. Gel.
sipariş geldi sipariş.
Aa, çok pis vuruyor.
Bir Adana, iki meyveli soda.
Küçük fare. Git lan.
Böyle.
Ne? Neresi?
Aa.
Bir Adana, iki meyveli soda istedim.
Aa, burada yük varmış.
Neresi? Neresi?
Neresi bakalım.
3 yüküz. Gerçek oyuncularla ilk maçımız.
Nereymiş? CG 12 Osmanlı Caddesi 55 2 kat 0 Zirve Kent Meyve.
Ve çok ciddiyiz. Afare gitmiş.
Zirve Kent Metropol Kart bölgeleri. Adana kebap menü. Bunun yanında ne var? Ayran mı var?
Ayran var.
Bu orada bir çatışma oldu. Ben de hemen dahil olmalıyım.
380.
Kaç lira?
380.
355. Meyveli soda bir tane mi?
Burada bir yerde bir birisi var.
Bir de meyveli soda.
Birisi.
Kaç?
Ha, burada bir yerde birisi var.
Kim?
Allah kahretsin.
Limonlu istemiş.
Şu bir şu ver bakalım sen Miraç.
35 mi yazıyor da menü?
35.
Hala burada.
Tamam 70 lira ikisi.
Tamam 70.
He.
330'da Adana menü diyorum 355.
Aha. Bastırmış la.
380 lira yazıyor.
İşte bastır diyorum.
Olmaz.
Adana kebap menü.
Buraya gel.
Ver ver araya orada telefonu ver bir de bak.
Buraya gel la. Çok riskli.
Allah Allah. Al. Adana kimin arıyorsan Metropol'dan ödeyecekmiş zaten.
Ne oldu şimdi? Hadi 1 1 1 1.
Kola mı o zaman onun yanında?
Birinciyiz.
Ya oğlum 450 liraya toplamı. Ben toplamını soruyorum ya. 380 kola var.
Ve gerçek oyuncularla olan ilk maçımızı kazandık.
380 diyorum 70 lira.
Tung tung sahur bir bir patabin.
Tamam 450 diyorum 300.
Tralella tralello. Aa, bir tane daha şey var. İlk olarak o şeyi de öldüreceğim. Şimdi bunu öldürürdüm de yok ya. Hiç uğraşamam.
Kola şişe kola Nur.
Gel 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 gel. Bile bile bile. Gel gel. Gel buraya gel. Buraya gel.
Hayır, ultiye basamadım. Yani ultiye bastım da anlamadım. Kazanma serimiz gitti. Hayran. Hayda. Gelme. Hop. Nerede? Allah. Biz burada ölüyoruz. İlk eksimizi de alıyoruz. Hayran. Evet, yine botlara geri döndük. İstemiyorum ki.
Akıllı insanların %99'u bu pratik hayat tüyolarını bilir. 1.
1, 2, 3.
Alındığınızda bilmeniz gerekenler.
Na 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 na.
Ve yakınlarınıza haber verilmesini isteyin. 2. Avukatınız
Na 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 na. Burada biri var mı lan?
imzalayın.
Yok.
Telefonunuzu veya
Abi 8'lik olacağım, bu yükleri alırız.
polislerin telefonunuzu alma
Colette buradasın değil mi? Colette, Colette de.
Hastaneye götürüldüğünüzde muayene sırasında
Dur şunu at.
ve rapora doğru şekilde yazıldığından Muayene sırasında polis içeride bulunamaz.
Yok değil mi lan kimse? Kaç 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 kaç. Ben darling, darling. Gel gel. Ben sana burada bir vururum, bir de yer koyar.
Ve hukuki yardımda bulunabilir. Gözaltına alındığınızda bilmeniz
Bu ne öyle? Bu ne lan? Ha, profil fotoğrafıymış.
Katana savaşı. Star Park'ın anahtarı bende. Bana diz çökün ve kanala abone olun. Galiba bu video uzun sürecek. Ben bir tam 14 kademeye kasıp geliyorum çünkü çok uzun sürer bu video. Arkadaşlar <clears throat> bu video fazla uzadığı için bu videoda 15 kademe olamayacağız ama part 2'de olacağız. Ondan sonra da Sandy ile beraber 15 kademe olacağız ya da onda part 2'de olacağız maalesef. O zaman hepinize görüşürüz diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Ne bakıyorsun oğlum? Video bitti. Hadi git.